Merhaba, ben diş hekimi Ahmet Cihan Özhal. Bugün sizlere diş sıkma nedir ve tedavisi nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Diş sıkma, kişinin dişlerini birbirinin üzerine bastırdığı, sıkıştırdığı veya gıcırdattığı duruma verilen isimdir ve günümüzde giderek yaygınlaşmaktadır. Diş sıkma problemi, psikolojik sorunlar, nörolojik sorunlar, ağır geçirilen dönemsel rahatsızlıklar, hatalı protez ve dolgulardan kaynaklı olabilir. Diş sıkan bireylerde diş yüzeylerinde aşınma, ağrı, hassasiyet, diş etlerinde kanama ve tahriş, baş, boyun, kulak ve çene bölgesinde ağrılar, ayrıca uyku problemleri görülebilir. Peki biz bu durumda ne yapıyoruz? Biz bu durumda gece plakları yaparak, hatalı protez ve dolguları düzelterek, maseter botoksu veya günümüzde daha yaygın ismiyle kullanılan diş sıkma botoksu yaparak hastalarımızı tedavi etmekteyiz.